Arkadaşlar merhabalar. Bebek biraz huysuzluk yapıyor arkadan, ses çıkarabilir, haberiniz olsun ha. <laughs> Böyle ama daha iyi. Ev havası olur biraz, öyle değil mi? Arkadaşlar size başka bir videoda ben her gün iki öğün yemeğin tamamen aynı olduğundan bahsetmiştim. O öğünlerden bir tanesini ne olduğunu başka bir videoda paylaştım. Bugün de diğer öğünün ne olduğunu paylaşacağım arkadaşlar. Diğer bir öğünden her gün klasik, benim sıkılmadan sürekli yediğim arkadaşlar, grill'dir. Yani ızgara arkadaşlar. Buradaki evlerin çoğunda böyle dışarıda grill ızgara makineleri oluyor. Bizim yaşadığımız apartmanda da var, dışarıda balkonda. Vallahi direkt onu kullanıyorum. O da gazla çalışıyor işte. Onu açıyorsunuz. Kısa sürede hemen ısıtıyorsunuz falan filan. Bakımı da çok kolay. Size birazdan göstereceğim zaten nasıl bir alet olduğunu, nasıl kullandığımı vesaire. Ve onun üzerinde arkadaşlar genelde biftek pişirmeye çalışıyorum. Ama bifteğin dışında da yani mesela işte hamburger köftesi, tavuk göğsü falan tarzı şeyler de yapıyorum açıkçası. Şimdi ben biftek dediğim zaman hani insanların aklına şey gelebilir ya, o biftek ha, böyle pahalı, böyle güzel etler falan. Hiç alakası yok arkadaşlar. Gidip en ucuzu neyse onu alıyorum. Bilmiyorum takip ediyor musunuz bu tarz şeyleri? Yurt dışında bir Asmongold diye bir adam var. Onun mantalitesi bana çok yakın bakın. Ben tabii ki ondan biraz daha temiz bir şekilde yapmaya çalışıyorum. Biraz daha düzenli ve ızgarada yapıyorum. Onun gibi tavada yapmıyorum. Biraz daha değişik ama onun mantalitesi bana çok uyuyor. Abi gidiyorum, gittiğim yerde, yani çok güvenilmeyen bir yer olmadığı sürece güvendiğim bir yerden en ucuz biftek şekli neyse ondan alıyorum, tamam mı? Biliyorsunuzdur bifteğin de kendi içlerinde çeşitleri falan filan var. Onların içlerine bir tane en ucuzlarından seçiyorum, tamam mı? Veya bakıyorum o gün fiyatlara bakıyorum. Mesela o gün kestiklerin arasında nasıl var vesaire. Hangisi böyle biraz daha az yağlı, kalınlığı, inceliği falan da önemli değil. Hatta ben özellikle incelerden biraz daha seçiyorum. Ondan sonra o ucuz bifteği yiyorum arkadaşlar. Bana zaten arada geliyorlar, diyorlar, aa sen de ızgara yapıyorsun ha, sen de ızgarayı seviyorsun. Evet, nasıl yapıyorsun? Anlatıyorum öyle. Ya onlar öyle yenmez, bak şöyle yapılır. İşte böyle yapılır falan filan. Şunu şöyle yapmak lazım, mutlaka böyle yemek lazım. Ya kardeşim geç onları. Ne, ne, nasıl yemek istiyorsan öyle yersin kardeşim. Ben de aynen birebir öyle yapıyorum. Hiç aman orta pişmiş, çok pişmiş, aman işte şöyle olacakmış. Tadı ağzıma güzel geliyorsa yerim. Aynen de pişirme şeklimi de bugün size göstereceğim. Aranızda böyle biftek manyakları varsa böyle büyük ihtimalle benim pişirme şeklimi görünce bayağı uyuz olacaksınız. Hoşunuza gitmeyebilir vesaire ama ben bilmiyorum, ben böyle yapıyorum arkadaşlar. Ucuz, hızlı, etkili. Benim olayım budur yani. Göstereyim şimdi ne tarz alıyorum. Mesela şu anda önümde bir Böyle üç tane etin kaldığı bir paket var arkadaşlar. Dana eti. Etin neresi olduğunu bile unuttum ben. Ondan sonra setim var bir tane. Izgara setim. Çok anlarmış gibi böyle. Ana düştü. İçinde böyle şeyler var. Gerçi içinde düşmüş hep. Bunları da alıyorum yanıma. Bunlar falan var. Bunları kullanırken bile böyle aşırı yıkayıp okey makineye atıp falan filan yok. Kullandıktan sonra siliyorum, atıyorum, gidiyorum. Hiç uğraşamam. Yani yediğin yemek zaten yapmakla uğraşıyorsun, pişirmekle uğraşıyorsun, idmanla uğraşıyorsun, bir sürü şeyle uğraşıyorsun. Bir de bunları on saat temizlemeyle hiç uğraşamam. Ondan zaten ızgara olayını çok seviyorum. Izgarayla temizlemiyorsunuz zaten, göstereceğim. Ama bunları üzerine silip bir daha kullanıyorum, bir daha bir daha kullanıyorum. Her kullanmadan önce biraz böyle gerekiyorsa dezenfekte ediyorum, böyle ateşe tutuyorum. Oldu bitti gitti yallah. Bakın şimdi eti göstereyim size, kullanacağım eti. İncecik et gördüğünüz gibi. O yüzden zaten diyorum ya ucuz. Aa, ucuz biftek. Yani biftek deyince milletin aklına böyle kalın, o sulu işte, şu kan çıkacak falan. Hiç abi, hangisi ucuzsa, şu geçen aldığında bunlar ucuzdu bak, şu tarz bu kadar büyüklükte, tamam mı? Bak benim kafam büyüktür ha. Ona göre şey yapın yani, benim koca kafalıyımdır. Ona rağmen tamam mı? Bunlardan dört tanesi on üç dolardı. Yani tanesi kaça geliyor işte? üç küsür dolara geliyor. Daha bile ucuz olsa daha iyi olabilirdi ama tanesi üç küsür dolar iyi gider. Bence fena değil yani. Yani buranın fiyatı için. Hani siz de Türkiye'deyseniz mesela et çeşitleri vardır. Yani ne eti olduğunu bildiğiniz sürece, tamam mı? İçindeki hakikaten et olduğu sürece, adamlar böyle kemik tozu falan karıştırmadıysa içine, olur yenir. Ki ben her zaman da biftekli almıyorum yani. Bundan daha ucuzu da var. Ben gidiyorum hamburger köftesi alıyorum. yüzde seksen et, yüzde yirmi mesela şey, aa, yağ. Aldığım zaman ondan da yaparız bir kere ileride, gösteririm size nasıl yaptığımı. Ve onun içerisinde sekiz tane var. on dolar. Yani tanesi bir nokta yirmi beş dolar. Oldu bitti gitti abi. Ben ondan iki üç tane yedim mi tamam bitti işte. Hem hayvan gibi protein almış oluyorsun. Hem ucuza gelmiş oluyor. Yani en azından burası için ucuz yani. Onu size rahat söyleyebilirim. Normalde yani adam marketten biftek alacağı zaman hani benim yaptığım bifteği görüyorlar ya, şey diyorlar. Ya sen şundan alsana ya daha iyi falan. Onun dediğine bakıyorum iki tanesi yirmi dolar. Markette yani düşün. Böyle özel kasaba falan gitmiyorum yani. Ben abi hiç onunla uğraşamam. Ben ucuzu neyse ondan alırım abiciğim. Ucuzdan kastım da günü geçmiş, kokmuş öyle et falan değil. Ya, tabii ki öyle almayacaksın. Veya mesela bazı yerler ya Walmart'tan almam. Walmart'tan et aldım bir iki kere midemiz bozuldu. Walmart'tan almıyorum. Ama yine Walmart gibi büyük marketler var. Süpermarketler. Oralara gidip oradan ucuz biftek. O gün ucuz biftek ne varsa ondan alıyorum yani. En ucuzu neyse. Ucuz, yapması da pratik olsun. İnce olduğu zaman da yapması daha bile pratik oluyor. Daha kolay oluyor. Ama işte öyle olmaz. İşte medium rare, rare olacak. İşte içi kırmızı ol- Ya geç abicim geç. Bana et, protein lazım, tadı güzel lazım. Oldu bitti gitti. Haydi. Haydi.
Size göstereyim bakayım şimdi eti nasıl hazırlayacağız. Çünkü bunu aldım ben şimdi, tamam. Bundan üç tane var. Birazdan üç tane yapacağım. Biri eşime, biri bana. Nasıl hazırladığımı size göstereyim şimdi. Elit biftek hayranları, uzmanları bu videoyu beğenmedi. Arkadaşlar açı falan güzel olmayabilir. Ama görülecek kadar ben yapayım da yani. Ne yaptığımı anlatılacak kadar yapayım da olsun bitsin. Şimdi dediğim gibi bu tarz üç tane elimde et var, tamam mı? Bunları ben şimdi abicim şöyle şuraya bir güzelce koyacağım önce. Tamam. Şöyle hop. bir, iki, üç. Okey. Ondan sonra canımına. Şunu da tabii tekrar hatırlatayım. Ben işlerin ucuz olmasıyla beraber dertsiz olmasını da istiyorum elimden geldiğince. Yani uğraşmak istemiyorum temizlikle memizlikle. Hanıma da iş çıkarmak istemiyorum, tamam mı? O yüzden her şeyi elimizden geldiğince kolay yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Yani ne demek istiyorum? Minimal temizlik, minimal alet vesaire vesaire. O yüzden tabak mabak değiştirmem bazı insanların hoşuna gitmeyebilir ama ben yaptığım gibi göstereceğim abicim. Ben uğraşmayı sevmeyen bir adamım. O yüzden Türkiye biftek uzmanları bunu beğenmedi diye olabilir. Umurumda değil. Şimdi bunu bir güzelce kağıt havluyla üstündeki o aşırı nemi alacağım bir. Yani şu an bile arkadaşlar ben aşırı benim hiç karakterime uymayan bir şekilde uğraşıyorum zaten yani. Tamam mı? Üzerindeki bu aşırı nemi, kanı manı bilmem ne istemiyorum. Onu bir önce alalım üstünden. Sonra şunun arkasını bir çevirelim. Hoppa. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Arkasını çevirelim. Arkasındaki nemi de şöyle güzelce bir alalım. Tamam mı? Döve döve alayım ki şöyle hıncımı çıkarayım etten. Şu ikisini de halledelim. Mesela kızın altını değiştiriyorum bazen. Değiştirdikten ulan iki dakika sonra bir daha değiştiriyorum. Tip tip bana gülüyor, kızamıyorum da. Bari onun şeyini buradan çıkarayım, etten çıkarayım. Evet. Espri yapıyorum tabii ha. Çocuk sahibi olmak çok güzel bir şeymiş. Allah herkese nasip etsin. Şunu da şöyle bir çevirelim. Nemini alalım üstünden. Nemini alalım üstünden, artistlik yapmasın sonra bize pişirirken.
Tamam. Arkadaşlar bu iş böyle. Etin üstünden nemlerini aldık. Tamam. Şimdi bundan sonra buna seasoning yapacağız. Baharatlarını bir yapacağız. Şimdi baharatlarını üzerine koyalım. Arkadaşlar benim sevdiğim tatlardan bir tanesi bu limon, e, biber, tuz karışımı. Yine gördüğünüz gibi Great Value. Benim gibi böyle ucuzcu adamlar için marketin kendi firma, e, markası. En ucuzundan alıyorum abicim. Ben kendiminkinin üzerine bundan koyuyorum. Ondan sonra şunu biraz karıştırayım da. Yoksa biraz dengesiz çıkıyor bazen içinde. Sonra ne yapıyorum abicim? Bayağı bol bol koyuyorum üzerine. Neden bol bol koyuyorum? Çünkü paşa gönlüm öyle istiyor. Ondan bol bol koyuyorum. Ama sadece ikisine. Çünkü hanımın en beğendiği tat bu değil. Şimdi bunu yaptıktan sonra elinizle de yapabilirsiniz. Bilmem nerenizle de nasıl isterseniz yapabilirsiniz. Ben şöyle kaşıkla yapıyorum. İki saat elimi yıkamakla uğraşmak istemiyorum ikide bir. Böyle güzel güzel. Oh! Ye bakalım limonu. Yediriyorum. Tamam mı? Oh oh. Güzel. Ama hocam şu tarafı yaptın ama bu tarafında iyi yemedi sanki. Aç kalsın, yemesin orasında, ne yapayım? Olduğu kadar. Tamam. Bunu şöyle güzelce yedirdim üzerine. Ondan sonra camına buna başka yapacağız. Bunu çünkü hanım benim yaptığım gibi beğenmiyor. Hanım şunu beğeniyor. Bak farkımız belli oldu değil mi? Kendime alırken en ucuzunu alıyorum. Hanıma alırken de pahalı sayılmaz. Bu pahalı değil yine. Ama benimki kadar ucuz olmayan bir şey alıyorum. Hanım özel. Hanıma bundan koyacağız. O biraz daha böyle acı şeyi falan seviyor. Acı tadı seviyor. Bu böyle biraz daha biberli miberli falan böyle bir karışım. Texas genel kullanımlı sürmek için baharat diyor üstünde. Onu da üzerine böyle yayacağız. Ama hocam az önce limonlu kaşığı aldın gittin ona koydun. Tatlar karışacak. Karışsın. O kadar değil kardeşim, Allah Allah. Şey yapmaya gerek yok yani. Elitistliğe gerek yok. Bebek de içeriden bağırıyor, duyuyor musunuz arkadaşlar? Devam edelim. Şimdi buradan hop, bunu çevirip arkasına, hatta bir şey diyeyim, ben hiç üşendim. iki saat şimdi iki tarafına yapmayayım ben. Şöyle yapacağım.
Sürmem gereken her şeyi baştan üzerine süreceğim kardeşim. Sos olarak da yine üşendiğim için normalde hanımın kullanacağım, hanım için kullanacağım şişeyi kendiminkine de kullanacağım. Niye? Çünkü öyle. Başka nedeni yok. Yine en ucuz, bakın gördüğünüz gibi ucuz sos. Ne sosu? Biftek sosu diyor. Böyle kardeşim. Ne kadar? Acık. Acık acık bak hiç yafa yani azıcık. Hop. Ayağı fazla bile oldu. Neyse. Fazla olsun. Ama az. Bu da fazla oldu. Neyse. Acık acık. Biraz hatta ben neyse süreyim, baştan başlayayım. Bunu da böyle üzerine biraz yedireceğim. Biraz fazla oldu. Ama ziyanı yok. Yenir. Ziyanı yok kardeşim. Oh. Buna da yapalım şöyle. Oh. Tamam, sür. Gördüğünüz gibi etin en ucuzu, hanımınki şey, etin en ucuzu, baharatın en ucuzu, hanımınki hariç, sosun da en ucuzu. Üzerine koyu koyu verdik. Koyu koyu verdik. Şimdi bunu yaptıktan sonra şimdi üzerine yağ atacağım. Ama yağ neden üzerine atıyorsun? Çünkü abicim daha güzel oluyor. Ya çünkü ızgarada kullandığım, ben direkt ızgarada pişirdiğim için aa, bayağı kolaylık oluyor. Daha güzel gibi pişiyor. Böyle bir tane fıs fıslı yağım var. Böyle bir fıs fıs bak. Pıt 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 üzerlerine azıcık azıcık. Azıcık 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 yağ. Onu da şöyle üzerine sürüyorum böyle. Azıcık azıcık azıcık. Ama hocam iyice tatlar karıştı birbirine, karışsın lan. Karışsın. Ee, kime yemek hazırlıyoruz? Şey mi? Kraliçeye mi? Eşime, bana, kendime vesaire. Şimdi aynı yaptığım her şeyi arkadaşlar öbür tarafına da yapacağım. Tamam mı? Şimdi diyeceksiniz ki oho hocam sen de uğraşmıyorum dedin. İki saattir uğraşıyorsun. Uğraşıyorum da ama üç parça et olduğu için. Birincisi. Çünkü hanıma ve bana ayrı şekilde yapıyorum ya. Aynı şekilde yapmıyorum ya. Biraz ondan. Biraz da ya siz bakmayın şimdi uğraşmak var uğraşmak var. Allah'ını seversen iki saattir yaptığımız tek şey bir şeyleri dökmek, bir şeyleri sürmek üzerine yani hiçbir şey yok bence. Pek uğraşmak bile sayılmaz bence. Şimdi iki saat siz şey yaptığınızı düşünsene, normal yemek yaptığınızı. Onu keseceksin. Bunu buraya kesip bunu bu kadar atacaksın. Ana! Baharat da bitti ha.
Hadi bakalım. Bir daha almam gerekecek. Neyse. Onu oraya keseceğim de bundan şu kadar gram. Ondan sonra şundan şu kadar falan filan diye iki saat uğraşacağım. Bunun uğraşması bir şey değil yani, anlatabildim mi? Bunun uğraşmasında hiçbir şey yok. Pataküte atıyorsun baharatı üzerine. At baharatı üzerine. Sür sür sürüver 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 sürüver. Tamam. Koy sosu üzerine. Acık acık. Yine fazla oldu ana. Ya bu niye başlığı böyle? Hay Allah'ım, bunu bir... Ay bak bu çok fazla oldu. Bunu bu kadar bu kadar olmaz artık, tamam. Bu kadar da fazla oldu Allah'ın seversen, şunu alayım biraz. Ondan sonra sürüver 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 üzerine. Uğraşmak bence sayıl bu kadar fena değil yani bunlar. O kadar kötü değil bu kadar bunlarla uğraşmak. En sonunda da fıs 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 yağ üzerine. Tamam. Önce yağ olsun da şöyle güzel pişsin. Kızarsın şöyle üstü. Oldu bitti gitti arkadaşlar. Bu üç eti şimdi şey ızgaraya götüreceğiz, birazdan pişireceğiz. Ama önce ızgarayı bir ısıtmaya başlamam lazım. Onu yapalım. Izgara ızgara deyip durdum da bu arkadaşlar işte burada. Hatta şurada bir de tuzağımız var. Mesela şunu da göstereyim. Bu sahte eşek arısı yuvası. Bu da onları yakalamak için tuzak. Çünkü ben bu ızgara falan yaptığım zamanlarda bu eşek, eşşoğlu eşek arıları benimle çok uğraşıyorlar. Bunları falan yaptıktan sonra ama bir de geçenlerde bir tanesi ızgaraya girmişti. Yaktım onu da. Biraz gelmemeye başladılar. Bu da güzel bir şey. Hem yağmura mağmura dayanıklı biraz. O yüzden fena değil yani. Neyse. Şeye dönecek olursak şimdi. Izgaraya. Izgarayı bir açmamız lazım. Önce alttan e, onun gazını vereceğiz. Gazı açtık. Anam bir şey düştü. Ay, geçen çünkü fırtına vardı. Bu yağ toplamak için ufak bir hane var. Hazne var. O düşmüş. Onu koyayım bir saniye. Bu hazneye işte normalde oradan yukarıdan ekstra yağın düşmesi falan lazım da. Neyse. Onu da yerine koyduk. Zira geçenlerde işte şey olmuştu. Ya burada bayağı bir fırtına falan çıkmıştı ondan öyle. Ondan sonra ateşimizi falan yakalım. Ateşimizi de yakmaya başladık. Hatta biraz ekstra açayım. Bugün hava biraz soğuk. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar ızgara leş gibi gelebilir değil mi?
Aslında sorun yok. Geçen şeyden, pişirmeden falan kalma şeyler. Bunu şimdi birazdan fırçalayacağız, atacağız. Önce burası biraz iyice ısınsın, pişsin. Şurayı kapatalım. İşte biraz buranın ısısı arttıktan sonra oradaki şeyler işte e, temizleyeceğiz fırçayla. Şimdi bunun içi iyice ısındı. Açalım. Oo, bayağı buhar. Bu üstündeki eskiden kalan parçaların hepsini abicim fırçalayacağız. Hazır sıcakken böyle. Geçenlerde bayağı bir şeyler pişirmiştim ben. Tavuk mavuk. Bu kadar da ateşe ihtiyacımız yok. Şunları da kapayalım. Abicim şimdi etlerimizi üzerine koyacağız artık. Ve bunlar ince etler olduğu için gayet çabuk olacaklar. Çabuk pişen bir et şekli. O yüzden kapağını bile kapamayacağım yani. İki ateş çalışıyor şu anda sadece. O yüzden böyle hop. Anam. Bunu iyi yapamadım. Neyse, iyi yapamamış olsam bile bir şey olmaz. Heh. Normalde şimdi her şeyi, her türlü eti pişirme şekli falan filan var. Biraz daha kalın farklı et çeşitlerini falan ben biraz daha tutabilirim. Bunu şimdi kısa tutacağım. Bekliyoruz hala. Burada hava da burada soğuk. Bugün biraz soğuk. Dün hava acayip sıcaktı. Ondan sonra geldim eve, bayağı terledim falan diyordum işte, videolar çektim bilmem ne. Aradan biraz geçti, dolu yağdı. Anasını satayım. Dolu yağdı. Dolu bittikten sonra fırtına başladı. Her yer gözünü önünü göremeyecek kadar yağmur ve rüzgar, siz düşünün. Biraz zaman geçti üzerinden. Ben artık çevireyim arkasını. Oo, öyle güzel olacak ki. Hayır, böyle yiyemezsin. Yasak, bizim elitist kulübümüz buna izin veremez. Fazla pişirdin. Bence az bile pişirdim bak. Şunu bir kere daha döndüreceğim sonra. Veya şunların yerini değiştireceğim.
Ne kadar umurumda değil. Elitist biftek lobisinin düşünceleri hiç değil arkadaşlar. Bence gayet güzel. Al işte bak, sizinle video çekerken oldu bitti gitti işte kardeşim. Bu vallahi oldu olacak. Bak size konuşurken bitiyor işte hemen, görüyor musunuz? Bak işte neredeyse oldu. Şu ikisi önden bitecek. Arkadaki ateş o kadar kuvvetli değil çünkü. Biraz daha şunu öne çekeyim. Bakayım ne çeşit eleştiriler gelecek, merak ediyorum ha. İşte eleştiri var, eleştiri var tabii. Bazı eleştiri, hayır onu yapamazsın öyle. Bizim lobimizin kurallarına aykırı. Yemişim senin lobini derin ona. O kadar. Ama bana iş çıkartmayacaksa tabii ki neden olmasın. Değişiklikler deneyebiliriz ama kardeşim ben şu anki olan bitenden gayet memnunum. Ne çok memnunum yani. Oh, çok güzel olacak bu. Kapağı bir süre kapadım ama hani böyle, böyle çok uzun periyotlarmış gibi düşünmeyin yani. Çok kısa, ben öyle videoyu geçe geçe götürüyorum falan ama gayet tam istediğim gibi gidiyor ve hızlı gidiyor arkadaşlar. Size onu diyebilirim yani bak. Oo. Hayır, çok pişmiş. Öyle yiyemezsin, yasak. Oo, öyle de yiyeceğim ki çok güzel olacak. Bak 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 bak. Ben bunu bir posta daha kapayım. Üsttekini de şöyle yirmi otuz saniye öne çekerim. Gayet güzel gider. Bak nasıl hemen soğuyor, görüyor musunuz? Hemen soğuyor bak. Hava soğuk biraz. Tişörtle mişörtle duruyorum ama. Neden? Çünkü Nebraska'lıyık kardeşim. İyi iyi. Hop açalım bir daha. Bak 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 bak. Oh, bu var ya bunlar. Benim limonlular var ya. Şahane. Şahane. Ben bu limonluları aradan alayım, yana atayım hemen. Sizin işiniz bitti. Sizin göreviniz tamam dostlar. Şu hanımınkini şöyle biraz daha ateşin üstünde tutacağım. Siz burada dinlenin az. Sizi tabağa koyalım birazdan. Hanımınkini böyle birazcık daha. Birkaç saniye. Kapağı kapamaya bile gerek yok da. Ya biraz fazla soğuk ya. Oo, şunun rengine bak Allah'ım yarabbim bak, harika olacak bu, harika. Artık arkadaşlar bu oldu. Hanımınkini önden alacağım. Hanıma vereyim. Bunlar da benimkiler. Bunlar da benim iki tane.
Bunları da koyalım böyle. Hop. Gazı da kapadım. Ondan sonra diyebilirsiniz, ee, ne yapacağım? Temizlemeyeceğim mi? Yok, temizlemeyeceğim. Aynen böyle kapıyorum abicim. Yoluma bakıyorum. Bitti. Ondan sonra arkadaşlar karbonhidrat olarak da direkt mısır. Önceden pişirdiğimiz mısırları yiyeceğiz hanımla beraber. Hani bana derseniz nasıl oldu? Ben biliyorum nasıl olduğunu da. Yine de test etmek için yani. Anam. Nazar değdi, düştü. on numara. Ucuz biftek, ucuz baharatlar, ucuz sos. Izgarada hemen iki dakikada pişirme. Temizleme memizleme de yok. Oldu bitti gitti. Hanımınkine bakalım. Tınaya. Arkadaşlar bence harika, mükemmel. Ucuz biftek, ucuz soslar, ucuz baharat bilmem ne. Yaptım, oldu bitti gitti. Harika da karbon şey olacak, protein desteği olacak bugün. Bu kadar basit abicim. Ben genelde yani her gün bundan yiyorum. Ya bu olur, ya hamburger şeysi olur, eti olur falan. Onlardan da size göstereceğim nasıl yaptım ama genelde hep aynı mantalite yani. Temizlemekle falan da pek bir şey uğraşmıyorsun. Umarım hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Nasıl sizce, güzel olmuş mudur? Yoksa siz diyor musunuz ya böyle de biftek mi olur kardeşim, bunun nesi biftek falan. Siz bana aşağıda yazın. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Gitmediyse de yine de izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Eğer hoşlandıysanız videodan lütfen abone olmayı, like atmayı falan unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hadi görüşürüz, kendinize iyi bakın. Bay bay.